Fenerbahçe yarın kritik bir mücadeleye çıkacak. UEFA Avrupa Ligi'nde Macaristan ekibi Ferencvaros ile karşı karşıya gelecek olan Sarı Lacivertlilerde eksikler bulunuyor. Fenerbahçe'nin, söz konusu eksikler nedeniyle kaptan Milan Skriniar'ın yanında savunma oyuncusu olarak Mert Müldür ve Yiğit Efe Demir, alternatifleri bulunuyordu. Tedesco tercihini yaptı. Sırası geldi. Teknik direktör Domenico Tedesco, mücadele öncesi düzenlenen basın toplantısında Yiğit Efe Demir'e forma şansı vereceğini şu sözlerle açıkladı: Skriniar'ın yanında Yiğit Efe oynayacak. Yiğit Efe'nin sırası geldi. Genç ve güçlü bir Türk futbolcu, çok akıllı. Karagümrük'teki maçlarını izledim. Geçen sene birinci Ligde de olsa çok iyi maçlar oynadı. Maç ritmi henüz yok. Hata yaparsa affedeceğim. Önemli olan kafasının özgür olması ve Fenerbahçe'de oynamaktan keyif alması. Yiğit Efe Demir'in geçtiğimiz sezon Karagümrük'te göstermiş olduğu performans. İlk on bir otuz dört maç yıldız dakika, seksen üç, pas arası, bir nokta üç top çalma, bir nokta üç tehlike engelleme, beş ikili mücadele, beş. yedi hava topu, üç nokta dokuz.